Evet arkadaşlar, bugün Minecraft Lego oynuyoruz Kıvanç'la. Evet Kıvanç. Oyunu bitirdik. Kılavuzdan baka baka Lego'yu tamamladık.
Yani yarısını ben yaptım.
Beraber yaptık.
İçeride eşyalar var. Çok basit bir oyuncak.
Evet.
Burası sandık, olta, kılıç, balık.
Kılıcı eline mi takıyor?
Hep böyle takıp işte
Bir takar mısın? Gösterir misin? Ha, öyle eline takıyor yani.
zor takma yeri var çünkü.
Tamam.
Güzel oyuncak.
Evet. Minecraft temalı.
Biraz Lego'ya benziyor ama aslında Minecraft.
Evet, ikisinden de.
Tilkiden yapılmış bir oyuncak.
Minecraft oyuncuları ve Minecraft eşyalarının da içinde olduğu bir Lego seti.
Böyle takılıyor.
Evet. Bu şekilde.
Burada da tilki hayvanlar var. Ay çıktı.
Çiçek mi çıktı?
İki tane olta varmış.
Olta var, balık tutuyor isterse.
İki tane olta var.
İsterse bu oltalarla balık tutuyor.
Çiçek var. Böyle lamba var. Burada üç tane yavru tilki, baba tilki, anne tilki.
Dur, şöyle döndürelim. Bir dakika. Şurada lamba, çiçek. Bunlar tilki mi? Yavru tilki.
Tilki bunlar. Bu da tilki binası.
Dur. Ha, şöyle yataydan göstereyim bir dakika. Elini çeker misin Kıvanç? Şunlar tilki. Anne tilki, baba tilki, yavru tilki. Bunlar da çiçekli ağaç herhalde. Lamba mı bu?
Lamba gibi bir şey duruyor işte.
Şurada da balık var. Balığı göstersene. Balığı göremedik.
Turuncu bir tane balık.
Hı.
Şöyle.
İsterse balık tutuyor. Burada su var.
Bu da hizmetçi diyebilirsiniz.
Şurayı su düşünmüşler herhalde burayı. Buradan balık tutuyor değil mi? Takıp.
Bu da tilki adam.
Aşağı buraya koyabilirsin.
Tilki kostümü giymiş.
Heh.
Burada da hizmetçi adamım var. İsteyen hizmetçi diyebilir.
Hizmetçi adamımız mı? Evet, içeride neler var? Şöyle parmağınla gösterirsem.
Burada kek var. Burada mangal mı fırın var.
Ocak var herhalde.
Fırın daha doğrusu.
Fırın mı orası? Ocak orası herhalde.
Burası ocak mı ne ben de bilmiyorum ama ocak olabilir.
Mutfak gibi orası yani genel olarak.
Şurada cam var.
Evet, şurada oda var.
Burada yatak var. Burada dünya haritası var.
Şöyle bir dakika. Şöyle içeriye zoomlayalım. Burada yatak gibi parmağı pencere var.
Gördüğünüz gibi burada içeri parmağımı soktuğum yerde. Burada sarı görünüyor, burada turuncu görünüyor.
Evet. Işıktan olsa gerek.
Evet. Burada bir oturma. Şurada.
Burada hazır görünüyor.
Evet. Bu da diğer Minecraft oyuncumuz. Balık da tutuyor acıktığında. Bir balık tut bakalım ya.
Acıkması normal.
Balık tut. Arkadaşlar görsün nasıl balık tutuluyor.
İki oltayı birden almıyorum. İki oltayı birden aldım. Birisini bunu tutuyor. Anne! Niye böyle yapmışlar? Söyleyeyim mi iki tane olta?
İkisi de tutsun diye herhalde.
Evet.
Ama bir tanesi balık tutuyor. Demek ki yarışma gibi.
Yarışma gibi değil. Bu da işte ben de bilmiyorum, bir şeyler yaparız.
Evet.
Yarışma yapmıyorlar aslında.
Şurası sulu yer herhalde, burada tutuyor balığı değil mi?
Evet. Bu da balığı tutuyor. Şu balığı tuttum bir. Şurasını takıyoruz. Sopadan yapılmış olta. Basit yapılıyor. Hatta yapılıveriyorlar bazı şeyleri. Kılıç falan yapıldı zaten. Tilkiler bazı şeyler yapılıyor. Ama tilki de yapılıyor yani. Bu adamlar da yapılıyor. Adamlar çıkabiliyor. Bu da böyle falan filan yapıyor. Arada bir ikisinin de aynı anda karnı acıkmıyor sonuçta.
Bu aynı zamanda
Bunun karnı acıkınca buraya dolduruyor.
peki bu turuncu olan tilki avcısı sanırım değil mi?
Yok. Normal kostüm bu.
Tilki. Ama suratı,
Kostüm. Ama burada yüz var, suratı.
yüzü suratı tilki herhalde. Ne o?
Yok aslında bu da insan ama kostüm giymiş.
Kostüm mü giymiş? Ha, tilkiler bunlar değil mi? Evet, bebek tilki, anne tilki, baba tilki.
Bu bebek tilki, bu baba, bu da anne.
Ha. Şöyle kuyruklarını da aslında şöyle yapabilirdi.
Evet. Bunda kuyruk yok çünkü bebek olduğu için.
Şöyle. Bakayım, elini çekersen göstereyim. Şöyle isteyen oynayabiliyor yani.
Yapmaz.
Hareket ediyor orası.
Burada da tilki binası var. Tilki binasında burası balkon isteyenler yapabilir. Burası isteyenler bilgisayar yapabilir böyle.
Başka ne? Evet. Yani burası aslında dam gibi, evin çatısı gibi.
İki tane bilgisayar da olabilir.
İsteyenler başka Lego parçalarından oraya ekleyebilirler. Öyle değil mi? İsterse bir başka şey.
Bunun renkleriydi özellikle.
Evet, ekleyebilir. Uyumlu sonuçta Lego yani. Öyle değil mi Kıvanç?
Evet. Bunu mesela bilgisayarın şeyi gibi kullanabilirsiniz.
DJ'lik gibi.
Evet.
Burası bilgisayar olabilir. Ben bilgisayar olarak kullanacağım.
Burası da oynuyor böyle arada isteyenler. Şu lamba mıydı şu çıktı?
Evet, o öyle.
Gece lambası gibi. Burada da ekipmanları koydun herhalde. Kılıcı, balık, olta.
Evet.
Topladı. Şöyle yandan göstermedim hiç.
Dur.
Şöyle yapayım. Heh, düzelt bakalım. Pencerenin olduğu yeri çevirir misin? Pencereyi de gösterelim dışarıdan. Hı, sığmadı mı?
Buraya ekipmanlar koyuluyor. O tahtadan olta, çubuktan.
Balığı koydu. Şöyle bir koy gitsin öyle.
Balığı koydum.
Döndür bakalım şu pencereyi bir görelim. Şu bu tarafını. Evin içine. Şöyle şuradan bakınca.
Burada cam yok ama.
Evet, açık böyle.
İsteyenler böyle girebilir. Böyle kapı yapmak yerine.
Evet. Ama bizim başka Lego parçalarından kapı yapabiliriz yani buraya aslında istersek.
Ben de kapı yapacağım ama.
Burada da 1+1 1+1 ev gibi burası.
Burada da yatak var. Burada uyuyor.
Mutfakla oturma odası gibi değil mi? Yatak da var. Başka oda yok herhalde. İçeride.
Burada da çiçek var. Burada dünya haritası. Burada kek. Burada fırın. Burası da ocak.
Anladım.
Şuradan açayım tek tek. Şöyle görün diye açıyorum ocağı. Şurası kapalı kısmı, burası açık kısmı. İsteyenler rahat rahat oynayabilir bunu.
Evet.
Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet, başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Beğenmeyi de unutmayalım lütfen.
Beğenmeyi de unutmayalım lütfen.